Herkese selamlar dostları. Bugün İleri Seviye Python kursumuzun dört nokta yedinci dersindeyiz ve Properties yani özellikler kavramını öğreneceğiz. Bu da yine çok önemli olan konulardan bir tanesi. Her konuya önemli diyor diyebilirsiniz ama gerçekten bu önemli. Neden önemli? Örneğin kullanıcıdan biz bugüne kadar birçok bilgi aldık ama şunu kontrol etmedik arkadaşlar. Kullanıcı ya bizim istediğimiz dışında bir bilgi verirse, ya beklediğimiz türün dışında veya beklediğimiz değerin tersi bir değer verirse bunları nasıl kontrol edeceğiz, nasıl ele alacağız? Yani bu işlemler nasıl yapılacak onları öğrenmedik. Bu properties yani özellikler kavramıyla bugün öğreneceğimiz bir konu. Şimdi kuramsal olarak ilk etapta bir bakalım şuna. Şimdi Python'da arkadaşlar dediğim gibi property bizim bir nesnenin, değişkenin, attribute'un yani yönetilmesi, kontrolü için kullandığımız bir yapı. Bunu da eyvallah, bunu söyledik. Ondan sonra bu properties arkadaşlar iki tane metodumuz var. Getter ve Setter. Şimdi getter İngilizce'de almak, setter göndermek, tamam mı? Bu iki mantığını anlayın. Get al, set gönder. Bu metotlar sayesinde arkadaşlar biz ne yapacağız? Bir değişkenin değerini alırken veya değiştirirken özel kontroller yapacağız. Yani istediğimiz şeyleri veriyor mu kullanıcı? Bunları kontrol edeceğiz. Ondan sonra zaten doğrudan değişken erişimini kontrol edeceğiz veya veri doğru mu? İşte filtrelebilir miyiz? Filtrelersek nasıl filtreleyeceğiz? Bunları yapacağız. Yine zaten property tüm bu temel altyapısında yatan şey bizim hatalarımızı önlemesi abi. Yani hataları önlesin ki biz istediğimiz veriye göre yapalım. Yine son olarak property arkadaşlar bizim e, property dekoratörü ile getter, setter veya deleter gibi metotlarla oluşturabildiğimiz bir yapı. Şimdi kuramsal olarak havada kaldığına eminim. Bana biri böyle gelip anlatsa ne anlatıyorsun abi derim yani. O yüzden biz ne yapıyoruz abi? Bol bol uygulama yapıyoruz. Hemen uygulamamızla işe başlayalım. Şimdi class araba diyeceğim. Örneğimi iyi dinleyin, tamam mı? Örneğin bu arabanın arkadaşlar paranteze gerek yok. Herhangi bir şey almayacak. Örneğin bu class'ın bir tane şöyle def alt çizgi alt çizgi init diyeceğim. Hız adında bir tane değişken alsın, tamam mı? Hız. Şimdi arabanın hızı arkadaşlar self nokta hız eşittir hız diyelim. Mantıken bir arabanın hız değeri nedir? Her zaman pozitif. Eksi yirmide gidecek aracı yok yani. Her zaman hız pozitif bir değer olmalıdır. E kullanıcı abi bize negatif bir değer girdi. Dedi ki eksi yüz yirmi yüz veya eksi üç yüze gidiyor bu araç. E böyle bir şey olabilir mi mantıken? Olamaz. İşte biz bunları ne yapacağız? Kontrol edeceğiz arkadaşlar. İlk etapta şöyle yapalım mesela. Araba diyelim. E, araba class'ımızı çağıralım. Hızımızı bekliyor. Hızımız diyelim ki en başta yüz yirmi olsun. Şimdi ben print ile buraya gelsem, araba nokta desem hızı ekranda yazdırsam arkadaşlar bakın. Araba nokta hızı ekranda yazdırdım. E bana ne dedi? yüz yirmi çıktısını gösterecek. E mantıken ben bunu şöyle yapsam mesela araba nokta hız desem eşittir desem eksi yüz yirmi diye bir değer göndersem. Yani hız değerini güncelledim. E bir daha ben bu hızı yazdırsam Bakın bir daha ben bu hızı yazdırsam. Program hata verir mi? E program hata vermez. Neden vermez? Çünkü biz böyle bir hata verecek kontrol eklemedik. Ve bana hızı yüz yirmi girdi bu arkadaş. E ben bu yüz yirmi girmesini kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Bir hız yüz yirmi olamaz. Eksi yüz yirmi olamaz daha doğrusu. Mantığı anladık mı? Yani mantık çok önemli. Bu mantığı anladıysak şimdi uygulama kısmında property'nin nasıl kullanıldığını öğrenelim. Adım adım anlamaya çalışın. Yani kodun nasıl çalıştığını anlamaya çalışın. Şu kavram neydi? İşte bu kavram neydi? Bunlardan çok mantığı anlayın. Tamam mı şu an? Class diyeceğim yeniden. Hatta o arabayı kullanalım. Şu araba üzerinden devam edeyim. Bu araba güzel bir örnek oldu. Şu araba üzerinden devam edelim. Şunları bir açalım yorum satırını. Şimdi arabamız negatif olamaz dedik. Yani benim için arkadaşlar aslında bu hız değişkeni ne? Özel bir değişken, tamam mı? Bu hız değişkeni özel bir değişken. Neden özel değişken? Benim bunu kontrol etmem gerekiyor. O yüzden bu özel değişkenlerin arkadaşlar bizim de özel olduğunu anlamamız için direkt nokta hız değil de alt çizgi hız veya işte belli başlı bir özellik ekleyecekseniz alt çizgi o özelliğin adı. Yani alt çizgiyle tanımlamaya çalışılır. Çünkü bu özel değişken olduğunu bize belirtir. Python'da bu şekilde kullanıyoruz. Alt çizginin mantığı bu. Bunu öğrenin. Ondan sonra şunu yapacağız. Şimdi bu özel bir değişken ya arkadaşlar. İlk etapta getter metodumuz vardı bakın. Getter neydi? Almak. Yani veriyi almak. Şimdi burada getter metodumuzda bir fonksiyon oluşturacağız. İlk etapta yapmamız gereken şu. Bir tane def hız adında fonksiyon oluşturacağım. Bakın self parametremi vereceğim. Bu benim ne arkadaşlar? Hangi metodum? Getter metodum. Getter metodum ne işe yarıyordu? Alma işlemini yapıyordu. Kullanıcıdan verisini alıyor. Burada return ile direkt şunu yapacağım. Self nokta alt çizgi hızı döndüreceğim. Tamam mı? Getter metodum. Getter metodunun arkadaşlar bir property olduğunu belli etmek için property dekoratörünü kullanıyoruz. Bunu buradan kopyalıyorum. Buraya koyuyorum. Artık benim hız fonksiyonum bir property. Yani getter, setter veya deleter gibi işlemleri kullanabileceğim bir fonksiyon. Şimdi property dedik. Def hız adında bir getter metodumuz var ve return ile self'i döndürdük. Yani kullanıcının girdiği hız değişkenini bu metot yine alacak ve self hıza göndermiş olacak. Bunu aldıktan sonra şunu yapacağız. Artık arkadaşlar at işaretini koyduktan sonra hız nokta setter veya deleter. Deleter'ı sonra göreceğiz. Setter diyeceğim. Setter neydi arkadaşlar? Aldıktan sonra get alma, bu da göndermeydi bakın. Gönderme işleminde ne yapacağız? E kontrol edeceğiz. Yani buradaki değişken direkt kullanıcının girdiği değişkenle eşitlensin mi? Bu kontrolü sağlamamız çok önemli. Burada property'mi oluşturdum. Property'm hangi değişken üzerinden oluşturuldum? Hız değişken. Artık hız nokta setter diyebilirim. Hız nokta setter dediğimde artık değişkenimin kontrollerini yapacağım kısım da tam olarak burası. Burada şunu yapacağız.
Def hız diyeceğim. Hafif hastayım arkadaşlar bu arada. Sesim belki arada bir bozuk gelebiliyor olabilir. Kusura bakmayın. Konuşmakta zorluk çekiyorum gerçekten. Ee, yeni hız adına bir değişken oluşturalım bakın. Yeni hız. Tamam mı? Bu yeni hızım ne yapacağım? Kullanıcıdan aldığım hızı kontrol edeceğim. Yani kullanıcı bana negatif bir değer verdi mi? Hız pozitif olması lazım. Bunu kontrol edeceğim. Bunu nasıl kontrol edeceğim? If bloğuna geliyorum arkadaşlar. Yeni hız diyeceğim. Ve yeni hız mantıken sıfırdan küçük ise abi benim bunu göndermemem gerekiyor. Değişken bunu almaması gerekiyor. Bunu da hemen print ile şöyle kullanıcıyı uyaralım. Diyelim ki hız negatif olamaz gibi bir uyarı verelim. Eğer sıfırdan değilse, yani normal pozitif bir değer girmişse artık burada ne yapacağız? Arkadaşlar self nokta, zaten yapacağımız işlem self nokta alt çizgi hızımızı, tamam mı? Alt çizgi hızımızı, tabii şuraya bir self yazamamışız. Hızımızı artık kullanıcının girdiği yeni hıza eşitleyebiliriz. Mantığımız bu aslında. Getter ve setter'ın kullanımı bu. Hızımızın özel bir değişken olduğunu alıyorum. Ondan sonra bir property oluşturuyorum. Yani hızı kontrol edeceğimi property anahtarıyla belli ediyorum ve getter'ı oluşturuyorum. Getter almak. Sen kullanıcıdan veriyi al, setter ile de bunu kontrol et. Yani bu hız sıfırdan küçükse uyar ve herhangi bir değişme işlemi yapma. Bakın kullanıcı değiştirme işlemi yapamayacak. Eğer sıfırdan büyükse yeni hızı normal hızı eşitle. Şimdi bunu kullandığımızda anlayabileceksiniz. Örneğin hemen şöyle bir örnek yapalım. Araba eşittir. Araba class'ımı çağırdım. Bir değer vereceğim. İlk etapta normal yine yüz yirmiyi verelim. E, print ile de ne yapalım? Şöyle araba üzerinden arkadaşlar hızı bir çağıralım. Programı çalıştıralım. Programı çalıştırdığımda hızın yüz yirmi olarak göreceksiniz. Fakat e, araba nokta diyeceğim. Tamam mı? Araba nokta diyeceğim. Hadi bir eksi değer girsene. Hadi gir abi. Ha. Eksi yüz yirmi. Giremezsin işte. Yine ne yapacağız burada? Bakın. Giremediğimizi öyle kafamıza göre söylemiyoruz. Çünkü biz bu işi yaptık. Print hız diyeceğim. Bakın burada hız negatif olamaz dedi. Tabii şuraya eksi yüz yirmi demişim. Örneğin eksi yüz doksan diyeyim. Mantığı anlayın. Bakın. Yine bana hız negatif olamaz dedi. yüz yirmi değerini döndürdü. Neden yüz yirmiyi gönderdi? yüz doksan benim burada kontrol ettiğim için eşitlemedim. Yani dedim ki zaten bu adam bana sıfır değer göndermiş. Ben bunu kontrol ettim. Sen arabanın hızını güncelleme. Eski hızı neyse orada kalsın. Yani bu sayede getter setter'la kontrol etmiş oldum arkadaşlar. Bu yapı gerçekten çok önemli yapı. Tüm değişkenlerimizi biz bunlarla kontrol edeceğiz. E tabi farklı alternatifler var ama olay hası burada yani. Şimdi şöyle bir şey daha ekleyebiliriz. Örneğin bir silme işlemi yapacaksınız. Yine burada aynı değişkeni kontrol edebiliyorsunuz. Bakın en başta demiştim size bir de deleter vardı. Yani silme işlemlerini kontrol ettiğimiz. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Tekrardan at'i çağıracağım. Tamam mı? Hız nokta dediğimde burada farklı farklı birçok metot var bu arada. E, deleter'ı kullanacağım. Şimdi burada örneğin yapacağım işlem şu. Tekrardan hızı çağıracağım. Tamam mı? Self parametremi vereceğim.
Ee, self parametremi verdikten sonra burada bir kontrol yapacağım. Diyeceğim ki direkt print ile işte hız bilgisi silindi diyeceğim. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Self nokta hızı burada güncelleyeceğim. Direkt ne yapacağım? Bakın sıfıra eşitleyeceğim arkadaşlar. Yani değişkenim üzerinden bir deleter tamamladım ve direkt hız deleter çağrıldığında benim del nokta hız sıfırım silecek. Şimdi bunu bu şekilde yapabilirsiniz ama bunu bu şekilde yapmayacağız. Ne yapacağız artık? Del nokta arkadaşlar self alt çizgi hız diyeceğiz. Şimdi peki bu bize ne sağlıyor? Bu deleter'ı neden kullandık? Deleter benim gidecek arkadaşlar özel tanımladığım property'm vardı ya. Bunu artık ortadan kaldıracak olan fonksiyon bu. Hız deleter dediğinizde artık sizin property olarak tanımladığınız özel değişkeniniz ortadan kalkmış olacak. Hadi bunu kullanalım. Nasıl ortadan kalkıyor yani derseniz artık ben burada örneğin del del dediğimde, tamam mı? Araba nokta hız dediğimde buradaki artık araba hız fonksiyonum kalkmış olacak. Örneğin şunu eklememiş olsaydık, bakın eklemedim. Şunu da yorum satırı yapayım. Del araba hız dediğinizde bir hata veriyor, görüyor musunuz? Yani böyle bir şey tanımlı değil bu fonksiyonda şu an. Burada property olarak almışsın ama böyle bir şey tanımlamamışsın. Yani bir silme işlemi yapamazsın. Onun için biz burada hız deleter dedik ve artık bizim için bu tanımlanmış oldu. Ve bu sayede tekrardan ben gelir de burada hız deleter dedikten sonra bu programı çalıştırırsam arkadaşlar, tabi araba şunları yorum satırı yapamayız. Şunun yorum satırını açıyorum. Çünkü en başta bir nesne çıkarmanız gerekiyor. Ondan sonra bunu çalıştırdığınızda bakın hız bilgisinin silindiğini görebiliyorsunuz. Hız bilgisinin silindiğini nasıl kontrol edebiliriz? Örneğin şunu şuradan alın. Bakın alın. Buraya yapıştırın. Programı çalıştırın arkadaşlar. Self hız diye bir şey göremez. E neden göremez? Çünkü biz bunu daha demin sildik. Haliyle artık böyle bir değişken yok. Ama örneğin burada bir tane tanımlasak, araba iki desek ve bunun üzerinden yine aynı işlemleri yapabiliriz dostlarım. Bu sayede ne yaptık? Property, getter'ı, setter'ı ve deleter'ın ne işe yaradığını öğrenmiş olduk dostlarım. Umarım sizler için de açıklayıcı olmuştur. Tane tane anlatmaya çalıştım. Açık bir yer kaldıysa lütfen yorumlardan belirtin. Yani bu işi öğrenmeden geçmeyin. Ben bunları öğrenirken gerçekten çok zorlandım. Yani ben üç yıl önce Python öğrenmeye başladım. Bu YouTube'a da aslında bunun için girdim. Yani dedim ki öğrendiklerimi unutmayayım. Unutmamak için girdim yani. Sizlere anlatmaktan çok ilk kendim unutmayayım diye girdim. Ve üç yıldır birçok eğitim aldım. Onların üzerine gittim. Projeler geliştirdik. Kendi projelerimizi yaptık. İşler güçler derken YouTube buralara geldi. Ve inşallah güzel yerlere de gider. Biz de mister Beast gibi beş yıl sonra kendimizi güzel yerlerde görmek istemeyiz. İstemeyiz değil, isteriz. Allah mı söyletti bilmiyorum da inşallah güzel yerlerde görürüz yani. Tabii her şeyin hayırlısı olsun. Dediğim gibi bu videomuzda bu kadardı. Kendinize iyi bakın dostlarım. Yine bir zerzeniş yaptık videonun sonunda. Eğitimler bittikçe bundan sonra zerzeniş yapacağım. Çünkü bu videoyu beğenmiyorsunuz. İzliyorsunuz, beğenmiyorsunuz, ayıp oluyor yani. Yine bu videoyu beğenebilirsiniz. Tabii hoşunuza gittiyse. Hoşunuza gitmiyorsa direkt geçin gidin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.